Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz soru sormak. Soru sormak güzel bir yetenektir. Ve bu yeteneğimizi derinleştirip, geliştirip, düşüncelerimizi merkezine koyup otomatik, otomatikleştirmemiz gerekiyor. Nasıl mı? Bıkmadan, usanmadan yaptığımız her şey alışkanlık haline gelir. Alışkanlık da otomatikleştirmeyi sağlar. Sevgili arkadaşlar, karanlığı yok etmek için ışığa ne kadar ihtiyacımız varsa, cahili yok etmek için de o kadar sorgulamaya ihtiyaç vardır. <clears throat> Sokrates'in meşhur bir deyimi vardır. Sorgulanmayan hayat hayat değildir diyor. Peki sizce burada ne demek istiyor? Bana göre burada en başta şüphelenmediğimiz, emin olduğumuz, hayatımıza yön veren, hayatımızı şekillendiren inançlarımız, alışkanlıklarımız, tutumumuz, her şey. Her şeyi baştan aşağı sorgulamamız gerekiyor. Hatta reddettiklerimizi. Hiçbir şeyi sorgulamadan meşru kabul etmememiz gerekiyor. Ama sorgulamanın ilk şartı da tarafsızca, cesurca, bıkmadan, usanmadan sorgulamaktır. Ve böylece farkındalık yeteneğimiz gelişip, güçlenip devreye girecektir ve bize gerçekleri göstermeye başlayacaktır. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, bu yolda en büyük tehlike ise kendimizi akıllı ve zeki sanmaktır. Bu da şu anlama gelmektedir. Araştırmadan, incelemeden, emek vermeden, kazanmadan kendimizi galip ilan etmektir. Bu da gelişmemizin ve ilerle, ilerlememizin önünü tıkamaktadır. Hadi bir anlığına kabul edelim. Zeki ve akıllıyız. Şöyle de bir örnek verelim. Lüks, pahalı bir arabaya yakıt koymasak hareket eder mi? Hayır. Yakıt koymasak bizi istediğimiz yere ulaştırır mı? Hayır. Peki yanlış yakıt koyarsak ne olur? Elbette ki tamirciler kazanacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu konuda ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Her konuda bir parça bilgi edinmemiz gerekiyor. Her konuda. Manipülasyonda, propaganda, felsefede, her konuda bir parça bilgi edinmemiz gerekiyor. Doğru bilgi edindiğimizde doğru fikirlerimiz olur. Doğru fikirlerde doğru karar almamızı sağlar. Sevgili arkadaşlar, <clears throat> zihinsel, fiziksel tembellik tatlıdır ama sonuçları acıdır. Burada iyi haber, yapmamız gerekenleri artan zamanı elbette ki zevke ayırabiliriz. Kötü haberse yapmamız gerekeni ihmal edersek, umursamazsak bir gün mutlaka ihmal ettiğimiz, umursamadığımız gerçekler gelir bize intikamını alır. Bir örnek daha vermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Araştırmadan, incele yap, inceleme yapmadan inanmak çok tehlikeli bir tutumdur. Şöyle örnek vermek gerekirse. <clears throat> Arkadaşımla bir parça politika konuşuyorduk. Ve konuşmanın ortasında bana dedi ki, Çin Cumhuriyeti'ni örnek almamız gerekiyor. Ben de ona sordum, hangi özelliğini? Orada yaşayan fakir kesimin çok pahalı kiralarda oturduğunu, çok küçük evlerde oturduğunu, yaklaşık otuz otuz beş metre evlerde oturduğunda haberin var mı? Sorduğumda hayır dedi. Hadi dedim, ikimiz de yeterli bilgiye sahip değiliz. Bunu kabul edelim. O zaman ne yapacağız? Elbette ki referanslara başvuracağız. Hafızamızı kurcalayacağız. Bakalım ne çıkacak. Yazılı basın olsun, görsel basın olsun, göçmenlerin, sığınmacıların hepsi hayatlarını, paralarını Amerika'ya, Almanya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye gitmek için riske atıyor. Çin'e gitmek için değil. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? <clears throat> Araştırmadan, incelemeden inanmak kumar oynamaya benzer. Peki kumar oynarsa kim kazanır? Tabii ki kumarhaneciler, suistimal ediciler, istismarcılar kazanır. Biz değil. Sevgili arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Lütfen söylediklerimi yanlış ya da doğru hemencecik kabul etmeyin. Önce sorgulayın, sorgulayın, sorgulayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.